Herkese merhaba, ben serbest veteriner hekim Özlem Küçükkepeci İnce. Bugün size dünyada ve ülkemizde kanatlı hayvancılığı hakkında konuşmak istiyorum. Yaygın bilinenin aksine ülkemizde kanatlı hayvancılığı çok gelişmiştir. Dünya standartlarında tavukçuluk yapılmakta ve dünyaya ihraç edilmektedir. Toplumda şöyle bir kanı var. Çabucak bunlar kesim ağırlığına geliyor, kesin hormonlu. Hayır, böyle bir şey yok. Bu hayvanlar hormonlu değil, besi tavuğu olması için son 100 yılda hibritlenerek en ideal, en kısa kesim ağırlığına ulaşan hayvanlardan seçile seçile üretilmişlerdir. Yani hem hormon vermek ekonomik değildir bu hayvanlara, hem de bir mantığı yoktur. Irkı gereği bu hayvanlar çabucak kesim ağırlığına ulaşırlar. Bir başka konu, yumurtaların üzerinde hepimizin gördüğü belli kodlar var. Bu kodlar nelerdir? 0 yazıyorsa başında, bu arada her ülkenin kodu da vardır. Bizimki de TR, Türkiye olduğu için. Hangi şehirde yaşıyorsa onun da kodu vardır. Bunun dışında da yumurtanın nasıl üretildiği ile ilgili bir kod vardır. O da şöyle. 0 yazıyorsa tamamen organik hayvancılık, organik tavukçuluk, yumurtacılık yapılıyordur. Eğer 1 yazıyorsa hayvanlar serbest gezen tavuk yumurtalarıdır. Eğer 2 yazıyorsa hayvanlar kümesin içinde ve serbest geziyorlardır. 1 ile 2'nin farkı, bir de gezen yumurtada bahçenin içinde serbest gezerler, arazinin içinde serbest gezerler. Ama 2'de sadece kümesin içinde serbest gezer bu hayvanlar. Ve 3 numaralı yumurtacılıkta da kafeste ömürleri boyunca sadece kafeste yaşayan hayvanların yumurtalarıdırlar. Peki tavukçuluk yaparken, yumurtacılık yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Ortam ısısı, nemi sürekli kontrol altında olmalı. Neden? Kanatlı hayvanların vücut sıcaklığı bizden yüksek olduğu için yaklaşık 41-42 derecedir tavukların. Isı değişimlerinden çok çabuk etkilenirler. Yani belli sıcaklıklarda sabit kaldığından, nemin, havalandırmanın sürekli yapıldığından emin olmalıyız. Verilen yemin küflü olmadığından, kaliteli olduğundan, aflatoksin birikimi olmadığından emin olmalıyız. Hayvanlarda stres oluşturacak etkenlerin uzak olduğundan emin olmalıyız. Bu ne demek? Gereksiz bir ışık, çok yoğun bir ışık ya da çok yoğun karanlık olmamalı, ideal seviyelerde olmalı. Havan kümesin Sıcaklığı çok sıcak olmamalı ama çok soğuk da olmamalı. Kış ayları yaklaşıyor. Suların mutlaka donup donmadığı kontrol edilmeli. Niperlerin ucu temizlenmeli. Su kaynakları sürekli kontrol edilmeli. Analizler yapılmalı. Tünekler yeterli sayıda ve büyüklükte ve sıklıkta olmalı. Tünek olmaması da hayvanları strese sokar. Ya da yerdeki altlığın türü de hayvanları çok etkiler. Çok aşırı tozlu olmamalı. Şimdi yeni yeni kumlar görüyorum. Kum altlıklar görüyorum. İri sap, saman sapları görüyorum. Ama toz şeklinde olanlar onları çok önermiyoruz. Solunum sistemi hastalıklarına sebep olabiliyorlar. Ya da toprak varsa da dışarıdan başka hayvanın girmediğinden çok emin olmalı. Belli aralıklarla mutlaka altlık temizliği, dezenfeksiyonu yapılmalı. Dışarıdan hayvan hiçbir zaman getirilirken aniden kümesin içine sokulmamalı. Hatta mümkünse o dönemki hayvan bitirilip kümes boş bırakılıp dezenfeksiyonu yapılıp sonra yeni hayvanlar getirilmeli. Siz belli sayıda bir hayvan beslerken eğer yeni hayvan getirirseniz bu hem stres oluşturur hem de karantina süresine dikkat edilmeyeceği için bazı hastalıkları taşıma ihtimalimiz artar. Kümesin içleri ya da hayvancılık yapılan yerler turistik mekanlar değildir ve lütfen yakın çevremiz ya da A kişisi B kişisi kümesimizi görmek istedi diye buralara almayalım. Çünkü ayaklarla, insanlarla kanatlı hayvanlara birçok hastalık taşınabilir ya da kümesler arası çapraz kontaminasyona sebep olunabilir. Bunun dışında belli aralıklarla veteriner hekimlerin kontrolünde mutlaka aşı programlarına uyulması gerekmektedir. Yabani kuşların yemlere ulaşımı mutlak surette engel olunmalıdır. Açık sistemlerden bahsediyorum. Serbest ve organik için söylüyorum özellikle bunu. Neden? Yaban hayvanlarının taşıdığı bazı hastalıklar tavuklarımızı aniden öldürebilir. Kuş gribi biliyoruz artık maalesef herkesin bildiği bir hastalık oldu. Kuş gribi ya da benzeri hastalıklardan korunmak için dışarıdan hayvan temasının minimuma indirilmesi lazım. Ya da bunların doğal avcıları olan hayvanların temasının kümese minimuma indirilmesi lazım. Nedir? Sansar, gelincik gibi hayvanların ya da yılanların, akreplerin kümeslere ulaşımı mutlaka engellenmeli, düzenlemeler mutlaka yapılmalıdır.